Merhabalar, Unexpectedly japchae tarifiyle karşınızda. Öncelikle marinesi için bir kaba eti alıyoruz. Üzerine soya sosu, şeker, karabiber, sarımsak ve susam yağını koyuyoruz. İyice karıştırıp buzdolabında bekletiyoruz. Et marine olurken biz de erişteyi haşlayabiliriz. Haşlama suyuna soya sosu ve şeker ilave ediyoruz. Koreliler solda gördüğünüz daha ince olan erişteyi kullanıyorlar. Fakat stokta kalmadığı için ben bir tık daha kalın olan sağdaki erişteyi kullandım. Erişte haşlanırken sebzelerimizi hazırlayabiliriz. Biberleri jülyen şeklinde keselim. Biberlerin ardından havucu da jülyen doğrayalım. Yarım soğanı hilal şeklinde keselim. Bende doğranmış mantar vardı. Diğer sebzelerle uyumlu olacak şekilde küçülttüm. Böylelikle sebze doğrama işimiz bitti. Sebzeyi doğrarken haşlanan erişteleri süzelim. Yapışmaması için soğuk suda iyice yıkayalım. Isınan tavaya azıcık yağ koyup sırasıyla tüm sebzeleri soteleyelim.
Sebzeler bittikten sonra marinelenmiş eti de tavada pişirelim. Et hafiften pişince üzerine biraz yağ gezdirebilirsiniz. Rahatça karıştırabileceğiniz bir kaba erişteyi, pişmiş sebzeleri ve eti koyun. Ardından tüm malzemeleri karıştırıp üzerine biraz susam yağı ekleyin. Japchae'miz hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.